Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bediüzzaman Said Nursi'nin meşhur bir teşbihi var. İnsan ömrünü yiyen farelere benzetir günleri. Yani şöyle düşünün, bir ipe asılı bir boşluğa doğru sallanıyorsunuz. Onu bir siyah, bir beyaz fare sürekli kemiriyor. Nihayetinde ve izâ câe eceluhum lâ yestâhirûne sâaten ve lâ yestakdimûn. Ecelleri geldiği zaman ne bir an ileri ne de bir an geri kalır. Bu ayet-i kerime her ne kadar toplumlar için geçerli olarak Allahu Teala tarafından Kitab-ı Kerim'e konulmuş olsa da yani bireyler için de aynı gerçeklik söz konusu. Çünkü kullu nefsin zâikatül mevt. Bütün canlar ölümü tadacaktır. Ölümsüz bir hayat yok. Haftaya başlıyoruz. Bir de bakıyoruz ki cuma olmuş, cumartesi olmuş, hafta bitmiş, yeni baştan bir hafta başlıyor. Gençken tabii bunları insanlar çok önemsemiyor. Hatta belli hedeflere odaklanmış bir şekilde yaşarken bunların çok fazla bir ehemmiyeti olmuyor. Ama yaşlandıktan sonra artık son istasyona doğru giderken bu tür olaylar insanlar üzerinde biraz etkili olabiliyor. Elhamdülillah imanımız var. Ne yaşadığımızı biliyoruz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Nereye doğru gittiğimizin farkındayız. Ölümle beraber Cenab-ı Hakk'ın bize nasıl bir gelecek hazırlamış olduğunu da biliyoruz. Bu sebeple hayatımızı mümkün olduğu kadar Allah'ın bize emanet ettiği zamanı, sağlığı, imkanları onun dilediği şekilde kullanarak yaşamaya çalışıyoruz. Bugün En'am suresi yüz kırk dokuzuncu ayet-i kerimeyi okuyacağız. Öncesindeki ayetlerde yüz kırk dört, yüz kırk beş buralardan itibaren gelen bir konu bütünlüğü var. Allah Azze ve Celle müşrik Arapların kendi başlarına haram koyucu olarak kendilerini tayin etmiş olmalarını şirkin gereği olarak yapmış olduklarını ortaya koymak suretiyle helal olan şeyleri, Allah'ın helal kıldıklarını, kulların haram kılma yetkisinin olmadığını beyan etmekte bu bölümde. Tabi hayatı yaşarken biz bakış açımız itibariyle ahiret dengeleri ya da dünya dengeleri her ikisi birlikte gözetilmek suretiyle bir hayatı yaşıyoruz. Yani evet, ahiretimizi imar etmek için bir hayat inşasına çalışıyoruz ama bu aynı zamanda dünya hayatını da imar etmeyi beraberinde getiriyor. Yani biz Aslında otokontrol dediğimiz mekanizmayı en iyi işleten insanlarız Müslümanlar olarak. Kendi nefsimizden başlamak suretiyle ailemizde ve toplumumuzda kontrol mekanizmasını işleten insanlar olarak hayatı icra ediyoruz. Tabii bu şu manada değil. Yani herkes bu işi çok iyi yapıyor. O yüzden toplumsal manada bir sıkıntı yok manasına değil. İnsanlar kendi nefslerinden başlamak suretiyle ailelerinde ve toplum içerisindeki görevlerini hakkıyla yerine getirmemek suretiyle toplumsal huzuru bozma konusunda da ellerinden gelen ardına koymayabiliyor. Bugünkü toplumsal yapıya baktığımızda bunun çok daha yaygın olduğunu görüyorsunuz. Mesela insan vardır, bakarsınız kendi bireysel sorumluluklarını bilir, aile sorumluluklarını bilir, hayatın içinde yaşadığı şeylerin üstesinden gelmek için elinden geleni her türlü çabayı ortaya koyar. O bir hayat yaşar. Öte tarafta başka birisi vardır. Kendisine karşı sorumsuzdur, ailesine karşı sorumsuzdur, topluma karşı sorumsuzdur. O da bir hayat yaşar. Yani bakarsınız o insanın arkasını toplayanlar çıkar. Yani anasından babasından başlamak suretiyle ailesi içerisindeki fertlerin onun arkasını toplayarak hayatın içinde tutma gibi bir çaba ortaya koyduklarını görürsünüz. İki tarafa bakarsınız, bu da yaşıyor, bu da yaşıyor yani. Birisi sorumluluklarını biliyor yaşıyor, öbürüsü sorumsuz bir insan. Ama her ikisi de hayatı baktığınızda yaşıyor gibi gözüküyor. Gerçekte baktığınızda sorumluluğunu bilen insan hayatı gerçekte yaşayandır. Sorumsuz insanlar hayatı yaşarlar ama onların hep bir tarafları eksik kalır. Şimdi yüz kırk sekizinci ayet-i kerimede müşrikler şöyle demişlerdi. Yani biz Allah dileseydi şirk koşmazdık biz dediler. Ve öyle kendi başımıza haram belirlemek noktasında da kendimizi yetkili görmeyiz demişlerdi. Allah-u Teala da böyle bir şeyin olmayacağını, insanın kendi tercihleri sonucu dünyada bazı şeyleri yaptıklarını beyan sadedinde görevini yerine getirmeyenlerin cezalandırılacaklarını ayet-i kerime çerçevesinde bize beyan etmişti. Şimdi okuyacağımız ayet-i kerime aslında yukarıdaki ayetleri, önceki okuduğumuz ayetlerin anlamını bir merkeze oturtuyor. Nedir bu merkez? Bunu inşallah göreceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, de ki ey Muhammed, felillahil huccetul baliga. Gerçek delil Allah'a aittir. Felev şa'e lehedâkum ecmaîn.
Eğer dileseydi hepinizi bir noktaya toplardı. Böylece siz o düşündüğünüz veya düşündüğünüzü sandığınız gibi olurdunuz. Ama Allah böyle dilemedi. Şimdi bunun kestirmeden en baştan biraz sonra konuşurken belki ucunu kaçırabiliriz. Bir noktasına temas edeyim, ondan sonra söyleyeceklerimize geçelim. Toplumun içinde iki kutuplu hayatın her zaman için insanların geleceğine dair ufuk açıcı tarafı da vardır. Yani bir taraftan olumsuz tarafı vardır da bir taraftan olumlu tarafı da vardır. Mesela çokça duyduğumuz kelimelerden birisi geçmiş Soğuk Savaş döneminde iki kutuplu dünya. Nedir? Bir taraf Amerika'dır, bir taraf Rusya'dır. Bu iki kutuplu dünya sürekli birbirlerine karşı güç geliştirme adına askeri manada birçok keşif, icat vesaire yapmışlardır. Sonuç itibariyle her iki tarafın yaptığı bu keşifler, icatlar bir taraftan insanlığın aleyhine olabildiği gibi bir taraftan insanlığın lehine de olmuştur. Mesela bugün bak bakıyorsunuz mesela dünya üzerinde işte Amerika devletinin bir yapısı var. NASA, Uluslararası Uzay Ajansı, yanlış bilmiyorsam ismini. Bu ajans ne yapıyor? Sürekli insanoğlunun uzayla bağlantısını, uzaya gitme, keşfetme vesaire gibi çabalarını organize etmeye çalışıyor. Bilim adamlarını bünyesine topluyor. Orada efendim çalışmalar yürütülüyor falan. Ama en başta emperyalistler oraya toplanan bilim adamlarının çalışmalarından kendi siyasi geleceklerini garanti altına almak için askeri gelişimleri ön planda tutuyorlar. Onlar yapılırken tabii bir takım bilimsel keşifler ortaya çıktığı için de bunun tıp alanında, başka alanlarda değerlendirilmesi de söz konusu oluyor. O, alan, o alanlara da bilgiler paslanıyor. Böylece bütün bir insanlığın işine yarayacak bilgiler paylaşılmış oluyor. Çoğunluk itibariyle bu işi organize eden kimlerse onların siyasi geleceklerini garanti altına almak için askeri faaliyetler adına yapılıyor bu işler. Ama bir taraftan baktığınızda da orada tespit edilen bazı şeylerin insanlar adına faydalanılması için diğer bilgi alanlarına paslanıyor. Pas olarak veriliyor yani. Şimdi hani keçi boynuzu misali, Nasrettin Hoca keçi boynuzunu yedirmişler, nasıl hocam demişler. Ya bir dirhem bal yemek için bir okka odun yemeye gerek yok demiş. O günün şartlarında Nasrettin Hoca'nın dilinden yenilen şeyin nimet külfet dengesi açısından değerlendirilmesini ifade eden bir fıkra bu. Ha, keçi boynuzunun efendim işte şu kadar faydası vardır, harnubun şöyledir, böyledir falan. Onlar ayrı mesele. Onlar işte insanın bilimsel gelişmeler sonucunda tespit ettiği bir takım şeyler. İnsanların mümin kafir olmasının da bu anlamda insanlığın geleceği açısından baktığınızda her ne kadar müminler kendi gelecekleri, Kafirler de kendi gelecekleri adına bir takım garantileri oluşturmak için çabalar ortaya koyar ama bu çabalar sonuç itibariyle insanlığın faydasına olabilir. Müminlerinki kesin faydasına olur da, çünkü müminler yararlı insanlardır. Zarar denilen şey müminlerin elinden sadır olmaz. Çünkü fıtraten Allah'ın kendilerine yüklemiş olduğu misyon zarar kelimesiyle özdeşleşecek bir faaliyetin müminlere atfedilmesini mümkünsüz hale getirir. İmkansız hale getirir. Dolayısıyla kafirlerin de yaptıkları süreç içerisinde bakarsınız bazen efendim işte insanların çıkarına olabilecek şeyler olabilir. Şimdi haram helal koyma noktasında insan kendisini yetkili kabul ediyor ve buna göre haram helal koyma eylemleri gerçekleştiriyor ya. Bu ayetlerde aslında ortaya konulan şey şu: Allah'ın helal kıldığı bir takım yiyeceklerin insanlar tarafından cüret edilerek haram kılınması meselesidir. Bir de bazen şöyle de olabiliyor. Allah'ın helal kıldığı ama ilkesel manada baktığınızda mutlak surette olması gereken insanlığa dair değerler olabiliyor. Onları da Allah'a karşı gelecek anlayışla insanların haram kılması da söz konusu olabiliyor. İşte burada olay biraz bu ayet-i kerimeden farklı bir boyuta taşınmış oluyor. Ona da temas edelim inşallah. Şimdi insanı yaratan Allah bütün özelliklerini biliyor. Hala insanoğlu kendisinin ruh kelimesiyle ifade edilen önemli kimliğini, kişiliğini ortaya koyduğu kısmıyla alakalı bilgiye erişememiş. Sadece zanlarla onunla ilgili bir takım bilgiler geliştirilmiş. Yani onun ötesinde tıp ilmi, insan bedeniyle alakalı son zamanlarda ortaya konulan bütün çalışmalar itibariyle baktığınızda bir hayli mesafe kat edilmiş olmasına rağmen insanın çaresiz kaldığı noktalar var. Mesela dün işte üç dört gündür aranan bir bayan vardı. Mimar bir bayan. Kaybolmuş. Ormanın içerisinde canlı olarak bulundu. Tabii haberciler falan, o canlı bulundu falan filan haberler yapıldı. Ama onun işte akşam vakti veya gece vakti ömrünün tamamlanacağı, ecel denilen şeyin geleceği ve ömrünün biteceğine dair kimsenin bir bilgisi yok. Hemen insanoğlu üstüne düşen görevi yaptı. Orada işte UMKE görevlileri ne yapması gerekiyorsa yaptılar. Hastaneye sevk edildi. Hastanede de gerekenler yapılmıştır mutlaka ama ömrü o kadarmış. Arkasında bir sürü bilinmez bırakmak suretiyle kadıncağız vefat etti ve gitti. Şimdi insanın çaresiz kaldığı yer burası. Burayı aşması mümkün değil çünkü buradaki bilgiler Allah'a ait.
Onun ömrünün o kadar olduğu bilgisi Allah'a ait. Ve orada ölümünün akabinde gelişecek olayların neler olacağına dair insanoğlunun bilmediği, bize kapalı olan birçok şey var ama Allah bunların hepsini biliyor. İmtihan tecellisi için Cenab-ı Hak bu dünyada bazı şeylerin üzerini örter, bazı şeyleri açığa çıkarır ama ahirette kimsenin hakkını kimse de bırakmayacak şekilde mutlak surette ne olur? Allahu Teala karşılığını verir. Şimdi haram koyma yetkisini kendisinde görenlere Allah diyor ki bak, haram koyma yetkisi sende değil. Çünkü bir şeyin haram olup olmadığına dair bilgi sende yok. Bende var diyor Allahu Teala. Niye haram kılındığına dair bilgi sende yok. Bende var diyor Allahu Teala. Ve insanların hepsinin aynı statüde yaratılmamasının hikmetinin bilgisi de Allah'ta var. Dolayısıyla insanoğlu bilmediği bir alanda kendisine tanınmamış hak ve selahiyetleri kullanmak suretiyle Allah'a karşı gelmeyi tercih ederse, bir önceki ayet-i kerimede ne buyurmuştu Rabbimiz? Hatta zâkû be'sena. Bizim e, kendilerini yakalayıp onlara azabımızı tattırıncaya kadar diyor ya Allahu Teala. O vakte kadar bunu yapabilir insanlar. Ondan sonrası yok insan için. Demek ki delil, bir şey hakkında bir hüküm verilecekse onun delili Allahu Teala nezdinde bilinen şeydir. İnsanlar bunları bilmeden yaparlar. Yaptıkları için de sıkıntılar doğabilir. Bu bazen şöyle de olabiliyor. Mesela insanlar haram koyma, yasaklama adına bazı şeyler yapabiliyor ya. Allah bir şeyi emretmiş oluyor. Birileri çıkıp Allah'a karşı cüretkar bir tavır takınmak suretiyle Allah'ın koyduğu yasağı ihlal edebiliyor. Ya da bir emir koyuyor Allah, bir helal belirliyor. O helali haram kılabiliyor insanlar. Şimdi bu yetkiyi insan kendisinde gördüğü andan itibaren insan kendisini ilahlaştırmış olur. Allah'a karşı isyan bayrağı açmış olur. Ve Allah asla bunu affetmez. Geçmişte mesela bizim ülkemizde Allah kadınlara örtünmeyi emretmişken örtünmeyi yasaklamak suretiyle kamusal alan, sivil alan diye ayrımlar yapan, insanların insani haklarını ellerinden alan uygulamaları biz gördük. Hatta işte anayasada var mıydı, kanunda var mıydı? Birisi okuyor anayasayı, diyor ki işte başörtüsü insani hak ve özgürlüktür. Dolayısıyla anayasa bunu kısıtlamaz. Okullara gitmesi de, resmi görev alması da, şu da bu da onun en doğal hakkıdır diyor. Öbürü de aynı anayasayı okuyor, aynı yasaları okuyor. Diyor ki işte laiklik ilkeleri doğrultusunda başörtülülerin okullara gitmesi, kamuda çalışması, şöyle olması, böyle olması yasaktır diyor.
Burada Diyarbakır'da bir hoca efendinin cuma günü hutbeye çıkmak suretiyle yapmış olduğu bir konuşma var geçmişte. Bir eline anayasayı almış, bir eline de Kur'an almış. Şöyle ikisini de gösteriyor cemaate. Kur'an'ı işaret ediyor. Buna göre konuştuğum zaman diyor, anayasayı gösteriyor. Buna göre suç oluyor diyor. Anayasayı gösteriyor. Buna göre konuştuğumda da Kur'an'ı gösteriyor. Buna göre suç oluyor diyor. Şimdi ben size ne söyleyeyim anlamına getiriyor. Yani maalesef Türkiye'de gerçekleştirilmiş kavramlaşmaların içi doldurulmadan sadece kavramın kendisi toplumsal manada ifşa edilmek, fakat arka planda kişilerin istediklerini yapmak gibi bir icraatın yaşandığı süreci insanlar en acı şekliyle tattılar. Mesela Cumhuriyet kavramı. Cumhuriyet aslında Arapça, Türkçe birbirine imtizac olmuş. Biraz işte Arapçadan Türkçe'ye kavramsallaştırmak suretiyle geçirilmiş bir kelime. Çoğunluksalcılık demek. Karşılığı tam bu. Çoğunluksalcılık. Ama Cumhuriyet hiç olmamış. Bunu Müslümanlar söylediği zaman bu hep suç oldu. Çünkü bir tek parti iktidarı olmuş. Tek parti iktidarı milletvekillerin bile kim olduğunu belirlemiş. Onun seçtiği milletvekillerine oy vermek suretiyle güya Cumhuriyet icra edilmiş. Bugün bir sinema sanatçısının çekmiş olduğu bir video var. İnternette dolaşıyor. Görürseniz, görürseniz seyredin. Yani bin dokuz yüz bilmem kaçlara kadar seçim olmamış. Sonra yani tek partili bir seçim olmuş. Çok partili seçim olmamış. Uyduruktan bir parti ihdas etmişler. Bilinçli bir şekilde. Onunla seçim yapılıyor gibi olmuş. Bakmışlar ki halk bu uyduruktan partiye yöneliyor. Hemen onu kapatmışlar. Tekrar tek partili sisteme dönülmüş. Ne zaman ikinci bir parti çıkmış, halk bütün hıncını o partiye oylarını yüklemek suretiyle ortaya koymuş. Bu her zaman böyle olmuş. on iki Eylül askeri darbesi oldu. Darbeyi yapanlara karşı insanlar hıncını karşıdaki adama oy vermek suretiyle gösterdiler. Demek ki yani bizdeki kavramların icra edilişleriyle kavramın anlamı arasında çok büyük fark olmuş hep. Adı olmuş ama kendisi olmamış. Mesela demokrasi denmiş. İşte denmiş ki demokrasi halkın kendi kendini yönetmesidir. Fakat bakmışsınız işte demokrasi direkt halk kendi kendini yönetemeyeceği için temsili demokrasi denmiş. Halk kendi adamlarını seçmiş göndermiş. Gönderdiği adamlar halkın düşüncelerini gittiği mecliste temsil etme anlayışına bile sahip olmamış. Olamamış yani. Başörtülü bir milletvekili seçilmiş, onu meclise bile almamışlar. Şimdi bunları konuşurken biraz aklımızı kullanacağız. Biz cumhuriyete karşı değiliz. Biz tabii ki çoğunluğun görüşlerinin etkili olmasını istiyoruz. Çoğunluğun görüşlerinin geçerli olmasını istiyoruz. Kavramı gösterip kendi fikirlerini dayatanların çoğunluğu iptal edişini eleştiriyoruz.
Hemen oradan Cumhuriyete kurban olasın diye yazmış bir vatandaş. Şabloncu bakmayacağız. Gerçekçi bakacağız. Yaşadığımız olayları değerlendireceğiz. Biz toplum olarak en iyiye layıkız. En iyiye. Mesela ben şahsım adına söylüyorum. Bir ülkenin siyasetçilerinin ülkenin kaderini belirlemesi kaçınılmaz görünüyor. Ama yirmi dört saatlik gündemi siyasetçilerin doldurmasının o ülke için aslında bahtsızlık olduğuna inanıyorum. Yani bu ülkenin ilim adamları yok mu? Bu ülkenin başka alanlarda faaliyet gösteren insanları yok mu? Niçin onlara dair hayatın içinde hep şöyle küçücük bir alan, üçüncü sayfadan haber yapılabilecek olaylar ön planda olur da tamamen siyasetçilerin ön planda olduğu ve siyasetçilerin bütün yaptıklarıyla alakalı hayatımızı dolduracak nitelikte ve birbirimizle tartışacağımız şekilde bir profili yaşarız. Bu maalesef bizim toplumumuzun kaderi haline getirilmiş. Mesela batıya gittiğinizde toplum kendi hayatını yaşar, siyasetçilerle seçimden seçime muhatap olur. Bizim hayatımızdaki kadar onların siyasetçilerinin toplumun önünde olması söz konusu değil. İnsanlar Allah'ın gerçek delillere sahip olan Allah'ın delillerini bırakıp kendilerince delil icat etmek suretiyle helal ve haram belirleme anlayışına sahip olduklarında ortaya insan adına baktığınızda yanlış tablolar çıkabiliyor. Benim tavsiyem şu: kim konuşursa konuşsun. Ben mesela hocayım değil mi? Akşam eve gittiğimde iftara yakın kanallarda konuşan hocalara bakıyorum. Hangisi mesela benim için faydalı konuşuyorsa o anda orada duruyorum. Faydalandığımı düşündüğüm konuşma. Onu dinliyorum. Sahurda bir kısım vaktim varsa orada birilerini seyretmek durumundaysam, özellikle bir iki tane hoca efendi var. Onları dinlediğimde faydalandığıma inandığım için onları izliyorum. Ama bu şu demek değil, ben o hocaların bütün görüşlerini benimsiyorum, kabul ediyorum demek değil. Burada da siz de aynısını yapmalısınız. Bazı söylediklerim sizin hoşunuza gitmeyebilir. Biz akledilsin diye, düşünülsün diye konuşuyoruz. Bizim birikimimiz kısa mesafede elde edilmiş bir birikim değil. Ben on üç yaşında Demirel Mason diye şöyle gazeteyi açtığımda seçim çalışmaları sürecinde üzerime yürüdüler, beni döveceklerdi, kaçtım. Yani biz yaşadığımız toplumu bilerek yaşıyoruz. Onu demek için söylüyorum bunu yani. Örneği onun için verdim. Bu toplumu biz bilerek, analiz ederek, düşünerek yaşıyoruz. Aynı zamanda işimizi gücümüzü de yapıyoruz yani. İş güç sahibiyiz de biz. Dolayısıyla insanımızın sorumluluklarını başkasına atmak suretiyle hayatın içindeki gerçeklikleri görmezden gelme durumu maalesef hayatı ifsad edenlere e, imkan tanır. Aklımızı başımıza alacağız, kendimizi kullandırtmayacağız, yanlış yapıldığı zaman dile getireceğiz. Ha, Dile getirmenin de boyutları var. Kavga ederek mi dile getireceğiz yoksa normal eleştiri düzeyinde mi? Durumuna göre değişecek. Bu arada Hüccetullahil Baliga diye bir eser var. Bu ayet-i kerimede Kul felillahil hüccetul baliga, Allah'ın delilleri ismi geçtiği için o zatı da anmadan geçmeyelim. Şah Veliyullah et-Dehlevi isimli Pakistanlı bir alim o kitabında gerçekten insanların istifade edebileceği çok bilgi var. Türkçe'ye de tercüme edilmiş vaziyette. Bir zamanlar Arapçası zor olduğu için Türkçe tercümesinin zor olduğu söylenilirdi. Sonradan e, Türkçe'ye de tercüme edildi. Okumanızı tavsiye ederim. Efendim bugün En'am suresi yüz kırk dokuzuncu ayeti okuduk. Allah şöyle buyuruyor bu ayet-i kerimede. Şöyle de tam ve kesin delil Allah'ındır. Eğer o dileseydi hepinizi doğru yola iletirdi. Demek ki hepimizin doğru yola iletilmesi üzerine yaratılmamışız. İmtihan üzere yaratılmışız. Cenab-ı Hak böyle murad etmiş. Mülkünde niye böyle murad ettiği diye murad ettiğini sorgulama yetkimiz de yok. Kazanabileceğimiz imkanları da bize vermiş. Yani tamam bizi böyle yarattın ama kazanacağımız imkanlardan bizi yoksun bıraktın diyecek bir mazeret alanımız da yok. Her şartta kazanabilecek. Fakirken de, zenginken de, orta halliyken de, gençken de, yaşlıyken de kazanabilecek imkanları önümüze sermiş. Dolayısıyla o manada Cenab-ı Hakk'ı suçlama, töhmet etme gibi bir cüreti kendimizde görmeyeceğiz. Bugünlük de bu kadar diyelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim.